Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Hadi başlayalım. Güzel. Bak bunların yarısı bot. Ve hepsi bana denk, denk, denk düşecek diyecektim. Oğlum bura nereye? Livik bura. Livik'te şey ne alaka? Piramit ne alaka? Beyler ben piramit. Piramit ne alaka bu arada? Çok saçma. Hayır. Hayır. Lan ben bu değilim ki. Hani lan. Bak ben. Ama bahar. Lan harbi, harbi mi? Oğlum bunu bilseydim daha önce yapardım ben. İnince silah mı veriyor? Bence saçma olmuş, affedersiniz ama saçma yani. U M P yok. Oradan şey alalım. Bak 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 bak, hareketi izle bak bak. Lan ya ya. Hayır. Oğlum arabayı çalmışlar burada. Şş, şş. Tamam, bana güzel loot verdiğin için teşekkür ederim. Yani aslında güzel loot değil de bota göre bota göre bence çok güzel bir loot. Bak A K M'yi dürbünsüz kullanacaksın. Hayır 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 hayır. iki bak iki X ile oynayacaksanız dürbünsüz oynayın daha iyi. iki X aşırı kötü bir şey. A K M holo takılır. Scar'a da lazer takılır bence.
Ben loot yapmadan nereye gidiyorum? Ha şu, şu evden bir tane loot yapayım. Aynen kardeşim ev. Oluyor. O arabayı bana ver ya. Çok güzel o araba. Hayır ben süreceğim. İn. İn. Aa ben gidiyorum o zaman. Aa. Bak gel. Bak bunda turboya basıyorsun, tamam mı? Bak. Dur bak bak bak. Pardon pardon frene basıyorsun. Bak gittin ya. Bak şuradan dönüşe bak. Ya. Neyse şimdi biraz çatışma. Sonunculuğa doğru gidiyorum. Gel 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 gel. M iki ne alaka? İkinci sezon P U B G oyuncusu. P U B G taktikleri bak. Hayır. Abi çok saçma bir şekilde düşmedim mi? Ben, mer ben mermi olduğunu unuttum. Yani mermi olmadığını unuttum. Nerede bu? Korkuyorum. Sevmedim bu olayı. Çağır çağır. kırk saniye var. Oğlum diğer herkes ölmüş ya. Çık. Evet mükemmel. Eksi yok, eksi yemedik, iyi. Bence eksi yememek de güzel. Başarı yani. Aa biz yeni aynı takımla oynamışız. Neyse tamam Livik oynayalım. Ve Erangel'a geçecektim de vazgeçtim. Bunlar niye hazır vermez ki? Ee, Ben gider beyler, görüşürüz. Videoyu bitirsek mi? Ya da şu maçı da oynayalım, bitirelim videoyu. Bura nere? Neredeyim ben? Kendimi iş. Ay bana abi. <laughs> Ben piramite atlayacağım. Sonuçta atladıktan sonra ölmüyoruz. yirmi M S. Mükemmel. Ben piramite gider. Bak saniye başına beş metre ilerliyorsun. Nasıl? Mükemmel değil mi? Hayır hayır. Piramidi kaçırdık. Hayır. Abi eski piramit böyle değildi ki. Eski piramitten kalkıyordun. Bununla iniyorsun <laughs> galiba. Bre. Ha bu balon sönmeyecek, okey. Aa. İşgal et. Aa, oğlum bombayı almak için gittim zaten ben oraya. Ay. Şu pompalının tadı burada bir gider. Keleşi de al. Keleş. Keleşe üç x takan arkadaş. Neyse şimdi bak. Bak aldın ne pompalıyı. Bu ne? Abi güzel loot. Aa. İyi sevdim. Keleş mi çeksek? Korkuyorum. Ama şimdi düşman yakındaysa bununla direkt patlatabiliriz de. Yakında değilse ağır sıkıntı.
Aa. Yelek. Tamam, ben yukarı giderim o zaman. Bunları almayacağım. Helal. İyi miyiz ki? Benim onu üç numara olarak görmeme ne diyorsunuz? Yardım. Abi in in. Evet. Komik bir şaka gibi. Bak orayı işgal ediyoruz, sonra Mitse'nin ortasına atıyor. Yalnız çok havalı değil bu. Lazer çok havalı değil mi? Uuu. Üçüncü seviye çanta. Severiz. Bak bu zıplama sesleri beni korkutuyor. Yakınıma biri gelecekmiş gibi hissediyorum. Yapma. Korkuyorum. Bir kat daha alta inmeyelim, gerek yok. Aa, bizimkiler gelmiş, helal. Abi bu ne? altı x, altı x buldum ben de. Ha, altı x piramitteydi. Piramit nerede? Ee, keleş. Abi takas edebiliyor muyuz? Bana bir altı x lazım mı? dört de olur. Bak bu da dört çok güzel yakışır ha. Aa, sandık. Bana bir şey var mı? Yokmuş.
Ah. Hain teröristler. Drop düştü. O evde hala düşman var değil mi? Şurada. Ha, aa, herkesin bir çare hakkı var. Ben demin görmedim onu. Öldürün beni. Aha. Abi adamlarda altı x dürbün var yani. Bende daha dürbün yok. Atlarsam ölürüm. O yüzden atlayacağım. Şaka şaka. Bre. Ah ah. Loot yapayım ben azıcık ya. Birinci seviye kaskla geziyorum abi. D P daha kolay. Yani daha zor taşınıyor D P. Asi barabida. Asi barabida. Oluyor dayı. Ona vereceğim bir şey. O güzel. Kaç x dürbün? sıfır x mükemmel. Şş. Aga be, eskiden takım arkadaşımızı patlatırdık. Sonra ban yerdik. Çok güzel oldu. Drop'a git. Aa, çok uzun yazmak.
Ah! Abi. Sakin. Bak kaskım yok, size yemin ettim. Sömürge İmparatorluğu gibi. Özür dilerim yanlışlıkla. Drop'a git, git, git git drop'a git. Aa, denizde balıklar var. Ah. Ha beyler, siz, ben gideyim önce. Bana bir altı x lazım abi senin gülü. Üf. Avgu alın istiyorsanız, ben almayacağım. Ben set aldım. Set evso. Hayır. Ha tamam. Hayır, hayır. Ha. Hadi gelin gidelim. Yiyecekler bizi. Ben de yatayım. Ben zaten belli oldu. Aa, araba orada. Bak arkaya geçmek bence avantaj sağlar. Çünkü öne sıkınca yani mesela önden düşman geldi, direkt öndekiler gidiyor. Arkadakiler avantajlı oluyor. Bak millete ne güzel A U G A W P var, biz gene fakiriz. Ama A U G'u kullanmayı sevmiyorum. Ne oldu? Pusu mu kuracağız? Çekil. Oh, altı x. Neyse. Oo güzel. Kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı.
Ha, orayı niye işaretlediniz? Aa, çok güzel oldu. Var ya. Şuraya da kurun bak. Haritanın sonuna kadar burada duralım. Abi ikisinde de dürbün yok. Nasıl bir saçmalık bu? Buggy, buggy'nin tekerlerini patlatalım. Yok kaç işareti olacaksa. Hayır. Gel gel gel. Oğlum te Havli Berkcan tek başına kavga ediyordu. Helal. Aa, alan geliyor. Bak bunu patlatmasaydık belki bundan kaçabilirdik. Ben enerji içecekleri neden içmiyorum ki? Dik şunu. Dik. Oo. Aynen kardeşim. Hapı dikiyoruz şimdi. Hayır ya, kalkanları orada kaldı. Mutsuzum. Çukur çok güzel bence saklanma alanı olarak. Alan da bizde. Siz orada durun. Biz çatışmaya gidiyoruz.
Yeah, winner. Kaç leş? üç leş. Güzel. Neyse çık. Güzel puan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.